Yürü lan hadi. Gel. Şşş, sen sus lan. Kapat lan bunun sesini. Tenno yavşak.
شدوا يا شباب، شدوا شدوا، لا يفوز، شدوا. فاتح بيت يحيى، الله يقوي ابو مجلي ما يقصر.
Arkadaşlar bu günde bana pusu atıyor her seferde arkadaşlar.
شدوا يا شباب شدوا.
Arkadaşlar bu günde bana her Oğlum o bebek kız, kız görevi olursa minnet de.
كفو ابو كراس، كفو كوسون، اسد كوسون، رنو اسد،
Esat kim oğlum?
رنو اسد كوسون.
Kevser kim? Buna hediye atan karı mı oğlum? Kevser falan diyor. Kapat lan sesini. Siraba. Ahmet Kaya dinleteceğim onlara dur. Araplara Ahmet Kaya dinleteceğim. Dur ben bu günde Araplara Ahmet Kaya dinleteyim. Tanno mu Arap? Ezel sağ ol. Tanno mu Arap? Tanno. Gel bu genç Ahmet.
الله أكبر بداية ما بدوا جنة البر.
Arkadaşlar vurun bu günde son anda vuruyor.
Elinde kırık sazı, kıvırcık saçı, halkımız sevmekti onun tek suçu. Elinde kırık sazı, kıvırcık saçı, halkımız sevmekti onun tek suçu.
Elinde kıvırcık. Arkadaşlar vurun. Bu günde son saniye ekrana tıklayın, vurun bir şeyler yapın. Hadi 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 hadi.
Ahmet Kaya Hürmez, ağlama bacım, milyon milyon dolar Ahmet Kayalar, milyon milyon dolar Ahmet Kayalar.
Yalla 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 yalla. Hadi babalar hadi beni buna indirmeyin. Mervan adamsın Mervan. Hediye atanları da takibe alalım babalar.
Ahmet Kaya Hürmez, ağlama bacım, milyon milyon dolar Ahmet Kayalar, milyon milyon dolar Ahmet Kayalar.
Gençler buna farkı atmazsak bu son saniye atar. Biz buna şimdi farkı atmazsak bu günde son saniye bize basar. Lavin sağ ol. Mervan adamsın Mervan. Arkadaşlar vallahi bu günde son saniye bana pusu atıyor. En iyi ikide zaten şu an. Destekçisi var ki beni yayına aldı. Bu destekçisi olmayınca beni yayına almıyor. La vurun fark atak la buna.
Başımızın tacı, gönül ilacı, seni arar olduk acı acı.
Vurun babalar, buna fark atak hadi.
Başımızın tacı, gönül ilacı, seni anar olduk hep acı acı.
Şu eşek aşağı.
Ahmet Kaya ölmez, ağlama bacım, milyon milyon dolar
Babalar gözünü seveyim, beni şuna indirmeyin. Bu günde son saniye bana elini uzatıyor, çok zoruma gidiyor. Mervan eyvallah babacan adamsın. Abdullah abi eyvallah. Arap kumunana te Arap. Arap seni keyifli. Keyifli keyifli sana basacağım Arap. Caş ulan. Serikten no mu? Serikten no. Kafası aynı papuç gibi. <laughs> Ho racon dizi adamsın adam. Arkadaşlar racon diziyi takip edin. Racon dizi adamsın eyvallah. Kesene bereket. Abdullah abi eyvallah. Ulan. Kontra kul. Eyvallah adamsın Abdullah abi eyvallah. Arkadaşlar vur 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 vur. Lekın lan lekın. Bu günde son saniye vuracak. Bugün de hep son saniye geliyor. Ben delirtti, ben bile dinlerim andan çıkayım. Öp lan diye öp lan diye. Racon dizi eyvallah babacan. Dur ben de takip edeyim seni. Evet tabii arkadaşlar siz de racon dizi takip edin. Aa, son saniyeler. Kere bir heyecan bastı beni.
Ahmet Kayalar, milyon milyon dolar Ahmet Kayalar.
Arkadaşlar ekrana tıklayın, vurun bir şey yapın. Racon diziye eyvallah.
Ahmet Kaya ölmez, ağlama bacım, milyon milyon dolar Ahmet Kayalar, milyon milyon dolar Ahmet Kayalar.
Racon dizi adamsın. Racon diziyi takip edin babalar. Gençler ekrana tıklayın, bir şey yapın. Vallahi bu son saniye hep bana basıyor ya. yirmi saniye. Hadi. Alamazsın lan. Alamazsın lan.
Saçı halkını sevmekti onun tek suçu.
Aha. dokuz. Aha vuruyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar ona. Atiler ona, atiler la.
De sazı kıvırcık saçı, halkını sevmekti onun tek suçu.
Aldılar. Alperay! Alperay! Canım Arap. Canım. Öp lan. Öp lan. Öp lan öp.
لبى عينك يا الشيخة والله، لبى عينك،
Alperay adamsın aslan abim be. Öp lan öp. Öp.
لبى عينك يا الشيخة والله،
Racon dizi valla. Öp lan.
لبى عينك والله، كفو.
Öp lan. Usta atarsınız he.
ضيفوا الشيخة، ضيفوها ضيفوها.
Sen ne olmuş?
Alper adamsın aslan abim be. Alper abim be. Arkadaşlar bakın pusuya karşılık veren abilerimiz şuradaki üç kişi. O üç kişiyi takibe alalım. Bu gene kill istiyor. Gel yine gel. Gel yine basayım sana. Son bir kere daha basayım sana. Gel.
الشيخة والله شيخة، آخر خمس ثواني، آخر خمس ثواني.
Sen ne olmun? Sen ne olmun? Ya pusu öyle olmaz oğlum, böyle olur. Ya pusu atarsınız ha. Pusu atarsınız ha. Pusu ha. One moment. Pusu ha. Abinize karşı pusu atınız ha Araplar. Siz bilmiyorsunuz mu oğlum? Araplar beni TikTok'unu hep seviyor. Siz bilmiyorsunuz mu oğlum? Siz demediniz mi bu adam beni parçalar? Siz demediniz mi bu adam beni dağa kaldırır Araplar? He? Ben size dedim aklınızı başınıza alın Araplar. Köşenize çekilin Araplar. Dalganıza bakın, neşenize bakın Araplar. Abdullah abi eyvallah. Yani akıllı olacaksınız Araplar. Adamı parçalarlar Araplar. Arkadaşlar Arap'la aramızda sıralama biri almak için iki kafa fark var. İki tane altın yağmuru <clears throat> vurun da öne geçecek. Tano be vete tano. Arkadaşlar iki katında şeydeki sıralamada bire girek. Sıralama bire alak. Ula on bin kişinin içinde iki kat atacak yok mu la o? Hiç zengin yok mu la o? Vur vur vur. Tano bu kunde gene bana pusu atacak ama biz pusu yemeyiz. Biz pusuyu yemeyiz. Mizo eyvallah Mizo. Adamsın. Çavitten koru Mizo. Araplara etek giydiren adam Özdemir Kol. Raco diziyi takip edin gençler. Raco dizi de bize destek çıktı çok. Raco diziyi de takip edelim arkadaşlar. Hediye atanları takip edin lütfen. Hediye atanları takip edin. Video attıklarında da gidip yorum yapın. Selamımı iletin. Ben görmüyorum. Benim yerime siz teşekkür edin. Adamsınız. Canımsınız. Arabı, arabı paramparça ettik la. Araba etek giydirdik. Arap miserkare etti o Arap. Arkadaşlar Arap'la ne kadar fark var sıralama? Abdullah abi adamsın. Abdullah abi de tabii. Abdullah abi, abi eyvallah. Arkadaşlar bir K fark var. Sıralama bire girmek için bir K fark var. bir K atarsanız sıralama bire alırız. bir K. Daha da la bir K atın da sıralama bire alak. Dur. Metin dayıyı da çağıralım.
Tamam.
The piece, that's another zone.
Bu ne değil lan? Yayın, yayınınızda tütün içeriyor, on dakika kimse görmeyecek. Görmezse görmesin lan. Zaten yabancı kimseye ihtiyacımız yok ki. Biz bize yeteriz. Biz bize zaten yeteriz. on dakika yayınımı kimse görmeyecekmiş. Çok da umru. Arka, arkadaşlar bir para yağmuru fark var. Bir para yağmuru atarsan sıralama bir alırız. Pusu gene var. Bunda yine pusu var evet. Bunda yine pusu var. Mehmet eyvallah. Arkadaşlar ekranlara tıklayalım. Lütfen bakın <laughs> son saniye varsa atın gözünü seveyim. Vallahi bu benim elime verecek son saniye. Lan sıralama üçe düştük. Oo, karının tek unicorn aldı. Kuletanım karı. Arkadaşlar son saniye pusu var. Vallahi pusu var. Laviş zengin yok mu arkadaşlar, ekran kayıtlarını açın. Paylaşın her yerde. Kim atarsa son saniye onu da etiketleyin. Gerçi atacak kimse var mı bilmiyorum ama. Arkadaşlar gözünüzü seveyim bu P K'yı da alın. Gözünüzü seveyim ya. Lütfen ya. Arkadaşlar son saniye bu yine vuracak. Vallahi son bir saniye öyle bir vuruyor bu Araplar. İnternetlerde hızlı. Çat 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 idi. Yerle bir yedi beni. Abdullah abi adamsın eyvallah abi, kesene bereket. Arkadaşlar son saniyelere girdik. Bu gene bana basacak. Bu gene pusuda. Gene pusuda. Gene son saniye pusuda. Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Son saniye neyiniz var neyiniz yok atın. Yok bu az yetmez demeyin atın. Vallahi bu son saniye bak kafasını sallıyor. Vallahi bu son saniye beni parçalayacak. Vallahi de billahi de beni parçalayacak bu. Aha yirmi saniye. yirmi dört, yirmi üç. Son saniye. Vallahi bu alacak son saniye. Billahi alacak son saniye. Vallahi atacaklar buna son saniye. Muhammed eyvallah. Abdullah abi eyvallah. A on. Baba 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 bak bak diğer telefonu aldı eline bak atacak bak. Bak şimdi bak. Bak o o beş dört beş. La ben eyvallah Sami, Sami Tekelci eyvallah. O hop at. Alamadılar.
Species and swallow all my kids in the two seat.
Alamadılar.
I still got some racks stuffed in the trap house. Off the forty-two, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit. Spin back with a full clip. They say I'm with them ruthless. And my shooters, they shooting. I won't take it, they ruthless. I get the
Tarık dejavu. Tarık dejavu aslan abim benim. Tarık abi attığın hediye ekrana gelmedi. Niye? Gül atanlar bir gülü bırakır mısınız bir de? Tarık abi. <laughs> Oho, Tarık abinin unicorn'u yeni geliyor. Tarık abi eyvallah Tarık abi. Ya biz bize yeteriz ya. Vallahi gerisinin ardına çalayım ya. Biz bize yeteriz ya. Kur'an'ıma ya. Biz bize yeteriz ya. Adamsınız. Adamı parçaladık.
breeze, then it's adios.
Arap'ı köye gönderdik.
If I'm with the trees, then she give me
Arap koyun otlatmaya başladı. Yayıncı, yayıncılığı bıraktı Arap.
another zone. Ice in the V V, now she down to get busy.
Hırre muhar Arap. Mınakale Arap.
I got all this water on me like Fiji. Bitch, I'm posted up with hats and the sleazy.